Tabii Nil Hanım'la geçirmiş olduğumuz eğitim süreci de son derece ilginç ve güzeldi. Bizim her grubumuz, oluşan her grup, NLP eğitimi alan her grup kendine has ve kendine özgü bir yapı sergiliyor. Bu grup da öyleydi zannedersem.
Evet, kesinlikle öyleydi.
Evet. Peki NLP ile nasıl tanıştınız? İlk tanışmanız nasıl oldu?
Şimdi NLP adını oldukça uzun süredir duyuyorum. İlk duyuşum internet yoluyla oldu açıkçası. İnternette araştırma yapmayı çok seviyorum. Yabancı dilim olduğu için de özellikle yabancı sitelerde. İlk rastladığımda nasıl bir şey olduğunu çözemedim. Daha sonra bizim basınımızda yer almaya başladı. Daha sonra da Müge Hanım'dan ben ufak tefek bilgiler almaya başladım. Bu annemin çok ilgisini çekmişti bu konu. Yeni bir Prag eğitimi açıldığını duyunca ben gideceğim ama yanıma arkadaş istiyorum, sen de benimle gelir misin gibi girişlerle ben de ikna olmaya çok yatkınmışım açıkçası. <laughs> Ama şöyle dedim, anne ben gelirim ilk derse bir bakarım. Yani çünkü ben yoğun da bir tempoda çalışıyorum. Hani hepsini bir arada götürebilirim. Ben bir bakarım işte, ondan sonra hem ilk gün sana destek de olmuş olurum. <laughs> Sonrasına bakarız falan gibi bir konuşma geçti aramızda. İtiraf ediyorum. Ona ilk günün sonunda ben ne zaman nasıl geçtiğini unuttum. Hiç yani dersten mi çıkıyorum yoksa resmen motive olmuş, enerji dolmuş bir şekilde eve gidip evde bir çalışıp işte müzik dinleyip kitap okuyup ondan sonra uyuyorum. Sabahın köründe kalkıyorum ve ben de hiçbir negatif gidiş yok. Yani o kurs bir iki ay daha devam etseydi <laughs> ben aynı şekilde gelmeye devam ederdim.